İzlanda ticari vizesi için gereken belgeler: vize başvuru formu, İzlanda Konsolosluğu'na hitaben gidiş amacını belirten orijinal vize talep dilekçesi, yeni çekilmiş iki adet resim, banka hesap cüzdanları aslı ve fotokopileri, evli olanlardan evlenme cüzdanı aslı ve fotokopisi, seyahat sağlık sigortası, pasaportunuzun ilk dört ve temdit yapılan sayfalarının fotokopileri ve altmışıncı sayfa yani kimlik sayfasının fotokopileri, varsa tapu fotokopisi, varsa araç ruhsatı fotokopisi, otel rezervasyonu, uçak bileti rezervasyonu, pasaport, T C kimlik yazılı nüfus cüzdanı fotokopisi. Bunların dışında yaptığınız mesleğe göre ilgili kurum ve kuruluşlardan alacağınız, çalıştığınıza dair ve çalıştığınız yerin devamlılığına dair onay belgeleri istenmektedir. Örneğin sözleşmeli çalışıyorsanız, çalıştığınız şirketin antetli kağıdına orada çalıştığınıza dair kaşeli ve imza yetkisi olan kişinin imzasıyla verilen evrak, vergi levhası, ticaret sicil gazetesi, imza sirküleri, faaliyet belgesi gibi. Ya da ev hanımıysanız giderlerinizi karşılayacak kişiden noter tasdikli taahhütname gerekmektedir. Detaylı bilgi için danışma merkezimizi arayabilirsiniz.